Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, partisinin düzenlediği İç Anadolu Bölge Çalıştayı için Konya'daydı. Büyük Birlik Partisi lideri ziyaretler kapsamında KONTV'yi de ziyaret etti. Destici ve beraberindeki heyeti Anadolu Medya Grup Vakfı Başkanı Ahmet Özer, mütevelliler Nurettin Bay ve İlker Özkan'ı ağırladı. Genel Başkan Destici, köklü bir yayın kuruluşu olan KONTV'nin milli ve manevi değerlere bağlı ve her kesimi kapsayan yayınlarını takdirle takip ettiklerini söyledi. Başkan Ahmet Özer de ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek Destici'ye teşekkür etti.
Sizlere ve tüm Kontv ekibine ve bizlere
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici daha sonra KONTV Haber Müdürü İbrahim Arıcı'nın sorularını Gündem Özel programında cevapladı.
devlet olmaz, millet olmaz.
Arıcı'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden adaylığını destekler misiniz sorusuna Destici bakın nasıl cevap verdi.
Biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız ve bizim Cumhurbaşkanı adayımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki seçimde de Cumhur İttifakı'nın adayı olarak girmiş ve kazanmıştır. Ve şu anda da halihazırda Cumhurbaşkanımızdır ve Cumhur İttifakı'nın şartlar oluşturulduğunda Cumhurbaşkanı adayıdır. Biz de bu ittifakın bir parçasıyız. Hadi Allah'a ısmarladık. Eve de çok selamlar. Hadi hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.